Evet, on altıncı yüzyıl sanatçılarımıza devam ediyoruz. Bağdatlı Ruhi düşünce ve toplum konulu şiirler yazmıştır. Çünkü Bağdatlı Ruhi, hatırlayalım, terkibi bentleriyle tanınıyordu. Tabii ki tercihi bentleri de var. Ve terkibi bendine en çok nazire yazılan sanatçıdır arkadaşlar. Terkibi bendine en çok nazire yazılan kişi kimdir? Bağdatlı Ruhi'dir. Peki bu nazirelerden en ünlü olanı hangisi dersek Ziya Paşa'nın yazdığı. Peki Ziya Paşa hangi dönem sanatçısı arkadaşlar? Tanzimat birinci dönem sanatçısı. Bunu terkibi bentte de görmüştük hatırlarsak. Eser olarak da Bağdatlı Ruhi'nin bir tane divanı vardır. Zati'de de arkadaşlar gazelleriyle tanınır diyoruz. Edirne Şehrengizi ve Şem'ü Pervane'yi bilmeniz Zati için yeterli olacaktır. Gelelim on altıncı yüzyılın iki büyük ve iki en önemli şairi diyebileceğim sanatçılar, yani sanatçısı e, diyebileceğim kişiler. Birincisi Fuzuli, bir diğeri de Baki arkadaşlar. Fuzuli tamamen Allah aşkıyla işte dünya işlerinden elini eteğini çekmiş, ilahi aşka yönelmiş. Yani tasavvufik konularla daha çok haşır neşirken Baki de nerede akşam orada sabah, zevkü sefa içerisinde yazmış, eğlenmiş, gününü gün etmiş ve beşeri aşkı işlemiş sanatçı diyeceğiz. Fuzuli ile başlayalım. Azeri sahasının sanatçısı bu arada. Asıl adı Mehmet'tir. Her şeyden önce o bir aşk şairidir. Ancak bu aşk beşeri aşktan çok öte ilahi aşktır. Dedik ya, tasavvufik aşka, tasavvuftan çok fazla besleniyor Fuzuli. Izdırap şairidir. Yani eserlerini yazarken ilahi aşka ulaşmanın veya ulaşamamanın, o yoldaki çektiği eziyetin aslında zevkini duyuyor, zevk alıyor bundan. O yüzden ızdırap, acı şairi olarak geçiyor Fuzuli. Gazel şairi olan Fuzuli, Azeri Türkçesini, dil özelliklerini kullanır. Şiirleri çok katmanlıdır. Yani şiirleri çok katmanlı derken ben şunu demek istiyorum değerli gençler. Ortada bir eser var. Eserin üst kabuğunu okudum. Ben bunu aldım diyorum ama aa, bakıyorum o kabuğun altında bir daha var. Yani bir derin anlam daha var. O derin anlamı da çekip alıyorum. Aa, altında bir daha anlam var. Yani çok katmanlı bir, çok derin anlam var arkadaşlar. Bir, bir anlam çekiyorsunuz, altından başka anlam çıkıyor. O anlamı da çekiyorsunuz, alttan başka anlam çıkıyor Fuzuli'de.
İlimsiz şiiri temelsiz duvara benzetiyor. Eserlerine baktığımızda arkadaşlar Su Kasidesi, bakın burada Su Kasidesini verdim. Türkçe divanının içerisinde geçer. Su Kasidesi başlı başına bile defalarca soruldu. Çünkü Hazreti Muhammed'e yazmış olduğu bir naat örneğidir. Çok kıymetli bir örnektir arkadaşlar. Çok önemli bir örnektir. Ee, naat, peygambere duyulan sevgi üzerine yazılmış olan divan edebiyatındaki türlerden birisidir. Leyla ile Mecnun da Türk edebiyatında en popüler olmuş, en çok öne çıkmış olan Leyla ile Mecnun Mesnevisi Fuzuli'ninkidir. Tabii ki ilk yazan o değil, ilk çeviren o değil ama onunkisi daha ön plana çıkmıştır. Şikayetname de arkadaşlar kendisine dokuz akçelik e, işte bağlanan e, maaşı alamaması üzerine Nişancı Paşa'ya yazmış olduğu mektuptan oluşan bir eseri Şikayetnamesi. Bengü Bade de e, Benk burada Sultan ikinci Bayezid'ken Bade de arkadaşlar Şah İsmail'i e, sembolik olarak onları sembol, onlara karşılık gelecek şekilde yazmış olduğu bir eserdir ve eserde Şah İsmi, İsmail'i yani Bade'yi daha kıymetli sunan bir sanatçıdır Fuzuli. Hatikat-ı Süeda'da da e, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesinden esinlenerek, ondan e, beslenerek yazmış olduğu bir eserdir. Farsça divanı vardır. Sakiname name veya Heft Cam ismini verdiğimiz e, bir musiki toplantısında e, yaşadıklarını anlattığı mesnevi vardır. Enisül Kalp yine Farsça divanda yer alan bir kasidesidir. Rindü Zahid eserinin konusu bir baba ile oğul arasında geçen sohbettir. Bir de Arapça divanı vardır. Fuzuli'nin bütün eserlerini ve bu yanına yazmış olduğum birer küçük hatırlatıcı içerikle ilgili hatırlatıcı düştüğüm notlar çok mühimdir arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat ederek çalışın. Bunu öneriyorum. Hepinize çok seviyorum ve lütfen e, yorulacağınızı biliyorum ama çok fazla eser var, çok fazla sanatçı var. Evet, haklısınız. Ancak e, hepsi gelip geçici şeyler ve hepsi sizleri başarıya ulaştıracak şeyler. Böyle düşünerek ara vermeden çalışmamıza son gaz devam ediyoruz. Bir diğer on altıncı yüzyılın en mühim şairi dediğimiz, en mühim sanatçısı dediğimiz kişi Baki'dir arkadaşlar. Döneminde kendisine Sultan-ı Şuara ünvanı verilmiştir. Aslında Şairler Sultanı ünvanı veriliyor. Çok kıymetli bir sanatçı. Ee, dil ve söyleyiş mükemmelliği ve İstanbul Türkçesini tamamen sıkıntısız kullanan, tamamen sorunsuz e, eserlerine yansıtabilen bir sanatçıdır. Tabii İstanbul Türkçesi dediğimiz bugünümüzdeki Osman, e, İstanbul Türkçesinden bahsetmiyoruz tabii ki. on altıncı yüzyılın İstanbul Türkçesinden bahsediyoruz.
Din dışı konularda şiir söyleyen rint bir şairdir. E, gazel şairi olan Baki'nin Kanuni'nin ölümü üzerine yazdığı Kanuni Mersiyesi çok popülerdir arkadaşlar. Bunun haricinde bir divanı Fezail-ü Cihat adlı bir mensur çevirisi, Fezail-i Mekke adında da bir mensur çevirisi mevcuttur. E, Baki ve Fuzuli'nin on altıncı yüzyılda çok ayrı yerleri vardır arkadaşlar. Baki daha çok işte e, somut dünyayı, yaşanan dünyayı yansıtan, zevki sefayı yansıtan şairken, sanatçıyken Fuzuli neydi? Öteyi, tasavvufu, ilahi aşkı anlatan sanatçılardı. Eserleri ve dilleri çok kuvvetli olduğu için, vermek istediklerini çok net bir şekilde ifade edebildikleri için ikisi de çok değerli sanatçıdır. Bilinmesi kesinlikle şiddetle öneri, önerdiğim iki sanatçıdır. Taşlıcalı Yahya, hamse sahibi sanatçı olması yönüyle önemli birisi. Kanuni'nin büyük oğlu Şehzade Mustafa'yı idam ettirmesi üzerine hiciv yollu ve terkibi bent biçiminde yazdığı Şehzade Mustafa Mersiyesi ünlüdür arkadaşlar. Mesnevilere Şahu Geda'da mühim, Yusuf-u Züleyha, Gencine-i Raz, Gülşen-i Envar, arada usulnameyi de sıkıştırmışım ama bu diğer eserler, Hamse sahibi olması, işte Şehzade Mustafa Mersiyesi biz kesinlikle bileceğiz. Edirne Şehrengizi ve İstanbul Şehrengizi vardı. Bir de hatırlarsak on üçüncü yüzyılda Zati vardı. Onun da Edirne Şehrengizi vardı. Hatırlamış olalım. Hayali Bey, Diyar Rum'un Sultanı Şuarası olarak geçer. Yani Rum diyarının sultanı bu. Ee, en yüksek mertebedeki şairler şeyhi olarak düşünebiliriz. Devrin büyük şairlerindendir ve gazel türüyle tanınır. Atasözü, deyim, halk deyişleri tasavvufla harmanlanıp eserlerinde yer almıştır Hayali Bey'in. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum değerli gençler. Hoşça kalın.